Alo. Biz köyün girişindeyiz, geldik sizi almaya.
Mezarlık bu taraftan mı?
Evet.
Abla gelme, araç gelecek. Çıkış var mı buradan? Abi. Kendi bakanlık sayfasında yazıyor.
39 haftalık gebeydiniz. İlk doğumunuz mu?
Evet.
Daha önce doğum yapmadınız, düşüğünüz var mı?
Hayır.
Tamam, çok güzel. Şimdi sağlıklısınız. Kontrolleriniz yapılacak. Tamam. Bir sıkıntı hissediyor musun şimdi?
Hayır.
Tamam.
Çok teşekkür ederim herkese.
Kendini şimdi nasıl hissediyorsun?
İyiyim, iyi hissediyorum kendimi.
Daha güvende hissediyor musun kendini?
Evet. Evet.
Tamam.
Ablacığım, olayı anlatır mısın? Siz baş mı vurdunuz? Aradınız mı?
Aradık.
Nereye aradınız?
Sağlık Bakanlığı'nı.
Sağlık Bakanlığı'nı aradın.
Hı hı.
Ne söyledin Sağlık Bakanlığı'na?
Gelemediğimi söyledim.
Hı hı.
Onlar da bana geri dönüş yaptı.
Onlar da sana geri dönüş yaptı.
Evet.
Bu ilk doğumun olduğu için korkuyor muydun?
Korkuyordum.
Şimdi korkuyor musun?
Hayır.
Çok güzel.
Ulaşım sorunu yaşanan bölgelerde hastalarımızı alıp Antep merkezde misafir anne uygulaması neticesinde uygun olan hastanelere naklini gerçekleştiriyoruz. Biz UMKE ekibi olarak 7/24 devletimizin ve milletimizin emrindeyiz. Devletimizin verdiği imkanlar neticesinde devletimizin imkanlarını milletimize sunduğumuz için çok gururluyuz.
Bunun sonucunda herhangi bir yorgunluk yaşanıyor mu? Tabii ki yaşanıyor ama hastalardan veya hasta yakınlarından almış olduğumuz Allah razı olsun cümlesi tüm yorgunluğumuzu bizden alarak hem mutlu bir şekilde görevimize devam etmemizi hem de gururlu bir şekilde yolumuza devam etmemizi sağlıyor. Devletimizin felsefesi olan insanı yaşat ki devlet yaşasın mantığıyla bu süreçte üzerimize düşen ne görev varsa Gaziantep UMKE olarak her zaman devletimizin ve milletimizin emrindeyiz.
Bugün ekip arkadaşlarımla birlikte Araban Köyü'ndeki bir gebenin Gaziantep iline gelerek doğumuna sağlıklı bir şekilde ulaşmasına vesile olduk. Bu yüzden çok onurluyuz. Bizler 7/24 valimizin emri ve devletimizin destekleriyle bu tür hizmetleri sunmaya devam ediyoruz. Bir bayan olarak, bir anne olarak bugün evde iki çocuğumu bırakarak bu göreve geldim. Bir bayanın sağlıklı bir şekilde doğumunu gerçekleştirecek olmasına vesile olduğum için çok mutluyum, gururluyum.